Arkadaşlar cümleden hayırlı günler, hayırlı işler. Ademoğlu Damızlık, Selçuk Bilgin ben. Avrupa'da sahada çalışmalarımız devam ediyor. Her zaman olduğu gibi damızlık ve besilik hayvan arayışımız var. Türkiye'ye ve Arap ülkelerine, ayrıca Avrupa içine sürekli satış yapıyoruz. Bu işletmede yüzde yüz pedigrili, yüzde yüz safkanı tamamlamış, orijinal limuzin yetiştiren bir işletme. Bakın, bu buzağı merada doğmuş ve hala annesinin altında. Kısmet olursa biz de bu işletmeden ortalama iki yüz seksen üç yüz kilo canlı ağırlığa sahip erkek buzağları toplamaya geldik. Buzağı bir yandan meradayken bir yandan anne yemiyor. E tabi Avrupa'da bu gibi damızlık üretimi yapan işletmeler devlet tarafından da ciddi destek görüyor, destek alıyor. Dolayısıyla üreticiler de işin içinden, mesleğin içinden terk edip çıkmıyor. Bu işletme yüz otuz hektar merada çalışıyormuş arkadaşlar. yüz otuz hektar. bin üç yüz dönüm yapar. Ayrıca müşterilerimiz de var şu an bu işletmede.
Buraya gelmeden önce kapalı bir işletmesi var. Kapalı dediğim yüzde sekseni açık. Geçen seneki dişi buzağlardan büyük bir kısmını ayırmış, onlar da damızlığa Fransa'dan boğa getirerek damızlık üretimini çoğaltmayı planlıyor.
Uh, igen, igen,
Avrupa'da sürekli bu gibi işletmeler geziyorum. Gördüğümde gerçekten ülkem adına da üzülüyorum. Arkadaşlar, biz Ademoğlu Damızlık olarak Avrupa'nın birçok ülkesinde, hatta dünyada farklı bir iki kıta üzerinde faaliyet gösteren, canlı hayvan ithalatı ve ihracatı yapan kurumsal bir firmayız. Talep edeceğiniz birçok ırk üzerinden, ithalata açık olan ülkelerden canlı hayvan tedariğinizi yapıp kapınıza kadar teslim ediyoruz. Aracısız bir şekilde kendi şirketlerimiz üzerinden hayvan tedariğini yapıp en iyi fiyatlara kapınıza kadar indiriyoruz. Aslında mera çok güçlü. Meranın çok güçlü olmasına rağmen farklı noktalara ot balyaları açılmış.
Hayvanlarla kısım kısım onların önünde toplanmış. Arkadaşlar, Avrupa ülkelerinde bu gördüğünüz her bir ineğin, her bir ineğin beş yüz euroya yakın yıllık desteği var. Her bir inek başına devlet üretimin çoğalması adına beş yüz euroya yakın destek veriyor üreticiye. Buzağı desteği var. Beside kalan besi materyalleri için, besi hayvan için ayrı destekler var. Dolayısıyla insanlar da bu işin içinden kesinlikle çıkmıyor. Çıkamıyor, çıkmak istemiyor. Bugün bin tane damızlık ineği olan bir işletme devletten beş yüz bin euro, devletten beş yüz bin euro sadece destek alıyor arkadaşlar. Ülkemizde bu destekler çoğalmadığı sürece maalesef hayvancılık her geçen gün bir önceki yılı aratarak eksilerek, eksilerek devam ediyor. Az önce geçen seneden kalan damızlık dişi buzağları iki yüz taneydi zannedersem. Onların hepsini damızlığa ayırmış bu işletme. Hayvanların canlı ağırlığı yaklaşık beş yüz beş yüz elli kilo aralığında değişiyordu arkadaşlar. O hayvanlar Türkiye'de bir işletmede olsaydı çoktan bıçağı yemişti. Maalesef. Hayvan açığımız kapanmadığı sürece, et fiyatındaki dengesizliklerle devam ettiği sürece ülkemize gelen bunlar gibi en iyi damızlıklar her geçen gün kesilmeye devam edecek. Sizler de Avrupa'dan canlı hayvan ithalatı yapmak isterseniz sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört seksen sekiz on dört bize bu, bu numaradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Cümleden hayırlı günler, hayırlı işler, bereketli satışlar. Aklınıza takılan her türlü soru için beni arayabilirsiniz. Elimden geldiğince, aklım erdiğince, dilim döndüğünce yardımcı olmaya çalışırım.